Hem güneyde yaşananlar hem batıda, buradakiler de tesadüf değil. O zaman Karadeniz'e dikkat edeceğiz.
Tabii ki.
Çünkü yakın zamanda hocam çok önemli bir sabotaj iddiasında bulundu. Aman dikkat diyelim. Mutlaka Türk devleti bunun hazırlığını yapmıştır.
Sapkor timleri iş başına geçmiştir zaten yani.
Aynen öyle. Hocam vallahi çok önemli bu Romanya hususu. Bununla ilgili bana da az önce mesajlar geldi. Ee, insanların gerçekten çok dikkatini çekti. Hocam Macron'a geçe, geçelim mi Macron'a? Bir oradan da geçiş yapalım.
Olur.
Çünkü bu hafta atlamayalım. Çok konuşuldu biliyorsun, bir ulusa sesleniş konuşması vardı geçen hafta.
E çünkü hakikaten Macron yani dünyanın belki de kaderini doğrudan etki edecek bir rol üstlendi kendi kendine Macron ve bu anlamda ulusa sesleniş konuşmasındaki oradaki satır başlıkları, verdiği ifadeler, mesajlar da çok irdelenmesi gerekiyor.
Geçen hafta. Evet. Evet.
Önemli.
Nedir hocam? Nedir bu ana başlıklar? Yani ne dedi?
Mesela Avrupa barış istiyorsa savaşa hazır olmalı. Bu ifadelerinden bir tanesi.
Ulusa sesleniş konuşmasının ana başlıkları.
Konuşmasında ana başlıkları bundan bir tane.
Alalım hocam.
Avrupa barış istiyorsa savaşa hazır olmalı.
Aa, şimdi çok enteresan bir şey.
Ya bugüne kadar savaşan
<laughs> Yani
onlar değil, hep barış yanlısı bir tutum gösterenler kendileri, ama artık ya barış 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 nereye kadar, artık savaşalım barış istiyorsak. Ya <laughs> komediye bakar mısın?
barış güvercini kesildiler bir anda.
<laughs>
Çok enteresan.
Ukrayna'ya Fransız askerlerinin gönderilmesi seçenekler arasında. Evet, iki haftadır neredeyse gündemi meşgul ediyor. Bir hayip hareketlilik var sözde.
Bir hareketlilik var. Biz de söylüyoruz zaten.
Dostlar alışverişte görüyorsun. Ve işte Ukrayna e, elimizden geldiğince müzakere ettik ama onunla, yani onun da dedi Putin, konuşacak bir şey yok. Ukrayna kazanmalı. Kırmızı çizgiler olmayacak. Ben Fransa'nın Cumhurbaşkanıyım ve ben karar veririm. Evet, sen Fransa adına karar verebilirsin ama arkanda NATO olmadığını duyduktan sonra ne gibi karar vereceksin?
Onu da göreceğiz.
Nasıl bakalım bu karardan geri döneceksin? O geri dönüşü nasıl yapacaksın?
Nasıl kıvırabilecek acaba?
Bunu merak ediyoruz. Bak şu ifade çok enteresan.
Evet.
Rusya düşman bir devlettir. Rusya'nın Kafkasya, Orta Doğu ve Afrika'da istikrarı bozan bir güç olduğundan bahsediyor. Ukrayna'nın Lviv şehri Strasbourg'a sadece bin beş yüz kilometre uzaklıkta ve bu sebep Ukrayna'daki savaş Fransız halkı olarak bizi de ilgilendiriyor. Yani kendilerini ilgilendirecek bir şey aramış, taramış, bulmuş yani. Ve bula bula da bunu bulmuş. Strasbourg'a olan bin beş yüz kilometrelik olan mesafeyi çok yakın. O yüzden kendilerini ilgilendirecek.
Kendi tehditli giriyor. O kadar ülkeleri geçecek.
Evet yani doğru.
Yani ne, bu, bunu bahane yapmaya çalışıyor.
Eğer Rusya bu savaşı kazanırsa Fransızların ve tüm Avrupalıların hayatı değişecek. Ee, şimdi Rusya ile savaş halinde olan kimler? Hangi savaştan? Ukrayna savaşından bahsediyor herhalde ya da kendilerinin muhtemel bir savaşı.
Evet. Ukrayna Savaşı'nı bahsediyor.
Evet. Nük, bak burada da Putin'in bu nükleer kozuna ilişkin bir karşı bir şey söylemiş. Nükleer kapasitemiz Fransızlara güven sağlıyor. Rusya bu savaşı kazanamaz ve kazanmamalı. Fransa amacına ulaşmak için ne gerekiyorsa yapacak. Bugün zayıf olmaya karar vermek zaten yenilgiye uğramak demektir diye bir şey ifadeler arasında bir de bu var. Bu
Ama nükleeri Rusya'yla boy ölçüşemez ki.
Rusya'nın nükleer gücü daha fazla.
Rusya bütün sınırlarına taktiksel nükleer silahlarla konuşlandırdı tamamen.
Birinci sırada şu an dünyada. Yani dünyada da birinci sırada.
Tabii ki. Yani en önemli değil mi, nükleer güce sahip ülkelerin başına Rusya geliyor.
Tabii birinci sırada. İkinci sırada Amerika geliyor.
Yani e, tabii işte burada Afrika'daki kayıplarına ilişkin ticari ekonomik sömürü anlamındaki kayıplarının hmm. o kuyruk acısını bir şekilde evet. burada feveran halinde çıkarmaya çalışıyor ama e, maalesef o sömürü düzeni tekrar geri döndürmek mümkün olmayacak. Biz bunu biliyoruz.
Mümkün değil. O tren kaçtı artık diyorsun hocam.
Evet, tabii ki.